Dünyanın en gizemli on yeri, keşfetmeye hazır mısınız? Merhaba, bugün sizlerle dünyanın en gizemli on yerini keşfedeceğiz. Bu yerlerin tarihi, gizemleri, efsaneleri ve bilimsel açıklamaları hakkında bilgiler vereceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk durağımız, tarih öncesi dönemlerden kalma gizemli bir yapı, Stonehenge. Sonrasında bulutların arasında gizlenen bir İnka şehri olan Machu Picchu'yu ziyaret edeceğiz. Ve yolculuğumuz, insanlığın en büyük mimari başarılarından biri olan Mısır piramitleri ile devam edecek. Bu sadece başlangıç. Sırada kayıp uygarlıkların izlerini süreceğiz, doğanın gizemli oluşumlarını keşfedeceğiz ve insanlığın geçmişine ışık tutan inanılmaz yerleri ziyaret edeceğiz. Hazır olun, çünkü bu yolculukta gerçeklikle fantezi iç içe geçecek. Stonehenge, taşların ardındaki sır. İngiltere'nin gizemli Salisbury Ovası'nda yükselen Stonehenge, binlerce yıldır insanlığın hayal gücünü cezbediyor. Dev boyutlardaki taşlardan oluşan bu dairesel yapı, Neolitik dönem insanının yeteneklerinin ve bilgisinin bir kanıtı. Ancak Stonehenge'i inşa edenler kimdi? Ve bu yapı ne amaçla kullanılıyordu? Bazı teoriler Stonehenge'in astronomik bir gözlemevi olduğunu öne sürüyor. Taşların konumu, güneşin ve ayın hareketleriyle şaşırtıcı bir uyum içerisinde. Diğer teoriler ise bu yapının dini törenler için kullanıldığını veya hastaları iyileştirmek için bir şifa merkezi olduğunu iddia ediyor. Henüz kesin bir cevap bulamasak da Stonehenge'in gizemi onu ziyaret eden herkesi büyülemeye devam ediyor. Bu taşların arasında dolaşırken kendinizi tarihin derinliklerinde bir yolculuğa çıkmış gibi hissedeceksiniz. Machu Picchu, bulutların üzerindeki kayıp şehir. Peru, And Dağları'nın zirvelerinde, bulutların arasında gizlenen bir şehir düşünün. Machu Picchu. Bu muhteşem İnka şehri yüzyıllar boyunca dış dünyadan izole kalmış ve ancak bin dokuz yüz on bir yılında Hiram Bingham tarafından yeniden keşfedilmiştir. Machu Picchu, İnka İmparatorluğu'nun en önemli arkeolojik alanlarından biridir ve karmaşık mimarisi, gizemli yapıları ve büyüleyici manzaralarıyla ziyaretçilerini büyülemektedir. Machu Picchu'nun gizemlerinden biri gerçek amacının ne olduğudur. Bazı tarihçiler bu şehrin İnka İmparatoru Pachacuti için bir kale veya sığınak olarak inşa edildiğine inanıyor. Diğerleri ise Machu Picchu'nun dini bir merkez veya astronomik gözlemevi olarak kullanıldığını düşünüyor. Bugün bile Machu Picchu'nun tüm sırlarını çözebilmiş değiliz. Ancak bu gizemli şehir, İnka uygarlığının ihtişamını ve gizemini gözler önüne seren eşsiz bir yer.
Giza Piramitleri, zamana meydan okuyan devler. Mısır'ın kavurucu çöl kumlarının ortasında insanlığın en büyük mimari başarılarından biri yükseliyor, Giza Piramitleri. Bu devasa yapılar dört bin beş yüz yıldan uzun bir süre önce inşa edildi ve hala dünyanın en çok ziyaret edilen turistik yerleri arasında yer alıyor. Piramitlerin gizemi sadece devasa boyutlarında değil, aynı zamanda nasıl nasıl inşa edildikleri ve ne amaçla kullanıldıklarıyla da ilgilidir. En yaygın teori, piramitlerin firavunlar ve eşleri için mezarlar olarak inşa edildiği yönündedir. Piramitlerin içinde bulunan lahitler, hazineler ve karmaşık duvar resimleri bu teoriyi desteklemektedir. Ancak bazı araştırmacılar, piramitlerin aynı zamanda astronomik gözlemevleri, enerji jeneratörleri veya hatta uzaylılar tarafından inşa edilmiş yapılar olabileceğini öne sürüyorlar. Giza piramitlerinin gizemi, nesilden nesile aktarılan efsanelerle ve teorilerle daha da derinleşiyor. Bu yapıları ziyaret eden herkes, tarihin ve gizemin büyüleyici atmosferine kapılıyor. Angkor Wat, Kamboçya'nın tapınak şehri. Kamboçya'nın yemyeşil ormanlarında Khmer mimarisinin en etkileyici örneklerinden biri gizleniyor. Angkor Wat. Bu devasa tapınak kompleksi on ikinci yüzyılda Kral ikinci Suryavarman tarafından Hindu tanrısı Vishnu'ya adanmıştır. Angkor Wat dünyanın en büyük dini yapısıdır ve karmaşık oymaları, devasa kuleleri ve büyüleyici atmosferiyle ziyaretçilerini büyülemektedir. Angkor Wat, Khmer İmparatorluğu'nun gücünün ve ihtişamının bir simgesiydi. Tapınak kompleksi sadece dini bir merkez değil, aynı zamanda kraliyet sarayı ve imparatorluğun kalbiydi. Ancak on beşinci yüzyılda Angkor Wat gizemli bir şekilde terk edildi ve ormanın derinliklerinde yüzyıllarca unutuldu. Bugün Angkor Wat, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor ve Kamboçya'nın en popüler turistik yerlerinden biri. Tapınak kompleksini ziyaret edenler, Khmer sanatının ve mimarisinin ihtişamını yakından görme ve kendilerini tarihin gizemli atmosferine bırakma fırsatı buluyorlar. Teotihuacan, tanrıların şehri. Meksika'nın kalbinde gizemli bir antik şehir yükseliyor, Teotihuacan. Tanrıların şehri olarak da bilinen Teotihuacan, milattan önce yüz ile milattan sonra yedi yüz elli yılları arasında Amerika'nın en büyük şehirlerinden biriydi. Ancak bu muhteşem şehri inşa edenler kimdi ve neden terk ettiler? Teotihuacan, geniş caddeleri, devasa piramitleri ve gizemli yapılarıyla hala arkeologları ve tarihçileri şaşırtmaya devam ediyor.
Şehrin en dikkat çekici yapılarından biri Güneş Piramidi'dir. iki yüz kırk sekiz basamakla çıkılabilen bu devasa piramit, dünyanın üçüncü en büyük piramididir. Bir diğer önemli yapı ise Ay Piramidi'dir. Bu piramit, Güneş Piramidi'nden daha küçüktür, ancak daha görkemli bir konuma sahiptir. Teotihuacan'ın gizemi, şehrin adının bile bilinmemesinden kaynaklanıyor. Aztekler şehri on dördüncü yüzyılda keşfettiklerinde zaten terk edilmiş bir haldeydi. Aztekler şehre tanrıların şehri adını verdiler. Çünkü buradaki yapıların tanrılar tarafından inşa edildiğine inanıyorlardı. Göbeklitepe, tarihi yeniden yazan keşif. Türkiye'nin güneydoğusunda, Şanlıurfa ilinde bulunan Göbeklitepe, insanlık tarihini yeniden yazan bir keşif. Milattan önce onuncu bin yıla tarihlenen bu tapınak kompleksi, bilinen en eski dini yapıdır. Göbeklitepe'nin keşfi, insanlık tarihinin bildiğimizden çok daha eski ve karmaşık olduğunu göstermiştir. Göbeklitepe'nin en dikkat çekici özelliği, devasa T şeklinde taş sütunlarıdır. Bu sütunlar, hayvan figürleri ve geometrik şekillerle süslüdür. Sütunların ağırlığı on ila yirmi ton arasında değişmektedir ve nasıl dikildikleri hala bir gizemdir. Göbeklitepe'nin keşfi, insanlığın yerleşik hayata ve tarıma geçmesinden çok önce karmaşık dini inançlara ve ritüellere sahip olduğunu göstermiştir. Göbeklitepe'nin gizemi sadece yaşı ve yapısıyla sınırlı değil. Aynı zamanda bu tapınak kompleksinin neden terk edildiği ve nasıl korunduğu da bilinmiyor. Göbeklitepe, insanlık tarihinin en önemli arkeolojik keşiflerinden biridir ve hala birçok sırrını korumaktadır. Roraima Dağı, kayıp dünyanın tepesi. Venezuela, Brezilya ve Guyana sınırında yükselen Roraima Dağı, dünyanın en gizemli ve etkileyici dağlarından biridir. Tepesi düz ve uçurumlarla çevrili olan bu dağ, yerli halk tarafından kutsal kabul edilir ve birçok efsaneye konu olmuştur. Roraima Dağı, aynı zamanda Sir Arthur Conan Doyle'un ünlü romanı Kayıp Dünya'ya da ilham kaynağı olmuştur. Roraima Dağı'nın zirvesi bulutların üzerinde yer alır ve eşsiz bir ekosisteme ev sahipliği yapar. Burada dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmayan bitki ve hayvan türleri yaşar. Dağın zirvesine ulaşmak oldukça zordur ve sadece deneyimli dağcılar tarafından gerçekleştirilebilir. Roraima Dağı, gizemli atmosferi, eşsiz doğası ve efsaneleriyle ziyaretçilerini büyülemeye devam ediyor. Bu dağ, doğanın gücünün ve güzelliğinin bir kanıtıdır.
Yemen sahilinden yaklaşık üç yüz seksen kilometre uzaklıkta Hint Okyanusu'nun turkuaz sularında yer alan Sokotra Adası, dünyanın en ilginç ve eşsiz yerlerinden biridir. Milyonlarca yıl önce Afrika kıtasından kopan bu ada, kendine özgü bir flora ve faunaya ev sahipliği yapar. Sokotra Adası, Hint Okyanusu'nun Galapagos'u olarak da bilinir. Sokotra Adası'nın en dikkat çekici özelliği ejderha kanı ağaçlarıdır. Bu ağaçlar, şemsiye şeklindeki ilginç görünümleriyle dikkat çekerler. Ejderha kanı ağaçlarının kırmızı renkli öz suyu, geleneksel tıpta ve boya yapımında kullanılır. Sokotra Adası'nda ejderha kanı ağaçlarının yanı sıra şişe ağaçları, salatalık ağaçları ve birçok endemik bitki türü de bulunur. Sokotra Adası, eşsiz doğası, ilginç kültürü ve misafirperver insanlarıyla ziyaretçilerini büyülemeye devam ediyor. Bu ada, doğanın çeşitliliğinin ve güzelliğinin bir kanıtıdır. Rusya'nın Sibirya bölgesinde yer alan Baykal Gölü, dünyanın en eski ve en derin tatlı su gölüdür. yirmi beş milyon yıldan daha eski olan Baykal Gölü, aynı zamanda dünyanın en büyük tatlı su rezervinin yüzde yirmisini barındırır. Göl, kristal berraklığındaki suları, çevresini saran dağlar ve eşsiz ekosistemi ile ziyaretçilerini büyülemektedir. Baykal Gölü, bin yedi yüzden fazla bitki ve hayvan türüne ev sahipliği yapar ve bunların yaklaşık yüzde sekseni endemiktir. Yani dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmazlar. Gölün en ünlü sakinlerinden biri, sadece Baykal Gölü'nde yaşayan bir fok türü olan Baykal fokudur. Baykal Gölü, Rusya'nın en önemli turistik yerlerinden biridir ve her yıl binlerce ziyaretçiyi kendine çekmektedir. Göl, yaz aylarında yüzme, balık tutma ve doğa yürüyüşü gibi aktiviteler için ideal bir yerdir. Kış aylarında ise donan göl üzerinde yürüyüş yapmak, buz balıkçılığı yapmak, kızakla kaymak mümkündür. Fransa'nın kalbinde, Paris sokaklarının altında gizemli ve ürkütücü bir yeraltı dünyası uzanıyor. Paris Katakombları. on sekizinci yüzyılda Paris'in mezarlıklarının dolmasıyla birlikte yetkililer şehrin altındaki eski taş ocaklarını kullanarak bir yeraltı mezarlığı oluşturmaya karar verdiler. Bugün Paris Katakombları, altı milyondan fazla insanın kemiklerinin bulunduğu bir labirent gibi uzanıyor. Paris Katakombları, ürkütücü atmosferine rağmen şehrin tarihine ve kültürüne ışık tutan önemli bir yer. Kemikler özenle düzenlenmiş ve duvarlar boyunca istiflenmiştir. Katakomblarda ayrıca anıtlar, heykeller ve diğer sanatsal eserler de bulunmaktadır. Paris Katakombları her yıl binlerce ziyaretçiyi kendine çeken popüler bir turistik yerdir. Ancak ziyaretçilerin katakomblara girmeden önce iyi düşünmeleri gerekir. Karanlık, nemli ve klostrofobik bir ortamda milyonlarca insanın kemiklerinin arasında dolaşmak herkes için uygun olmayabilir.
Ve böylece dünyanın en gizemli on yerini keşfettiğimiz yolculuğumuzun sonuna geldik. Umarım bu yolculuk size ilham vermiş ve dünyamızın gizemleri hakkında daha fazla şey öğrenmek için merak uyandırmıştır. Bu gizemli yerler hakkında daha fazla bilgi edinmek için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, dünyamız hala keşfedilmeyi bekleyen sayısız gizemle dolu. Belki de bir sonraki büyük keşfi siz yapın.